Alayım dedim. <clears throat> 6 Ocak 2024 Hamburg kara teslim. Son 10 yıldır böyle bir kış, böyle bir kar hiç görülmedi. Sanki böyle Türkiye'deyiz, sanki memleketteyiz, Bingöl'deyiz. Geçen sene ben deprem zamanında Şubat'ta Bingöl'deydim. Zaten kar görmek için oraya gittim. O arada da deprem oldu. Aynı şekil burada yoğun bir yağış var. Böyle yakın çekim yapayım. Bir görün nasıl akıyor böyle. Işıklardan zaten belli oluyor. Bugün de hafta sonu insanlar herhalde gezmeye falan da çıkacaklar ama herhalde fazla kimse çıkmaz. Ben de dedim gideyim biraz kar manzaraları çekeyim. Ama hissedilen soğuk -6. -6 olduğu için de fazla şey yapmak istemiyorum. Bakın insanları görüyorsunuz. Odaklandı şeye, kar şeyine. Birazdan bir alışverişe gideceğim herhalde. O arada da biraz video çekerim. Umarım güzel görüntüler yakalarım ama soğuk şu an -6. -6. Hissedilen -6. Sabaha kadar böyle yağarsa acaba ne kadar yeri bayağı bir tutar, yarım karış geçer böyle. Bakalım. Görüşmek dileğiyle. Hem soğuk hem yoğun bir kar yağışı var. Normal şartlarda kar yağışı olduğunda hava kırılır derler ama şu an öyle bir soğuk, böyle sanki buz yani, öyle hani ocağın, Şubat'ın kuru soğuğu var ya, aynen o şekil. Bir de yağış da devam ediyor. Bakalım bizi ne gibi sürprizler bekleyecek. Vallahi abi Hamburg şu an an itibariyle gördüğünüz gibi lapa lapa kar yağıyor. Ya bu spor salonlarında biliyor musun her şey iyi güzel ama güzel olmayan bir şey var. Makinelerde sıra beklemek. Bekle babam bekle, bekle babam bekle. Bir de üşüyor o zaman, terin de soğuyor. İster istemez insan böyle var ya bir şeye giriyor, bir bunalıma giriyor ama sabır. Dediğim gibi parayla değil sırayla bekleyeceksin. Bekle babam bekle, bekle babam bekle. Hele hele iş saatleri çıkışında özellikle aşırı yoğunluk oluyor böyle spor salonlarında. Bu da siz değerli dostlarıma bir hatıra, anekdot olarak yansısın. Yansısın mı diyorlar? Yansıtılıyor. Yansıtıyorum. Saygılar.
Kuşlar için doğruyorum bunları değerli arkadaşlar. Kuru ekmeklerimizi çöpe atmıyoruz. Kuşlar için doğruyoruz. Ama kimseye çaktırmadan kuşlara veriyoruz. Sonra ceza yiyebiliriz değerli arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz lütfen. Bu arada Galatasaray maçı devam ederken Galatasaray'dan bir cacık olmaz diyorum yine. Bir türlü bir gol atamadık. Buradan sizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bu şekilde işte doğruyorum. Sabah aslında şimdiden atacağım yumuşasın. Sabahleyin kahvaltı yapsınlar kuşlar bununla. Okey mi? Kendinize iyi bakın. Tekrar yeni bir videoda görüşeceğiz inşallah. Yine Almanya'da kar yağmaya başladı dün akşamdan beri. Ama şey değil böyle. Yeri tutmuyor. Gördüğünüz gibi. Ben de bu sabah sabah kalktım. İşe gidiyorum. Daha gökyüzü karanlık. İşe gidene kadar biraz aydınlanır. Arabaların üzerinde görüyorsunuz zaten şey olduğunu, kar. Und öyle işte. Böyle bir gün ufak bir kesit çekmek istedim. Diğer videolarla birleştirip karma bir video yapıp tekrar paylaşacağım. Bugün güvercinler görünmüyor. Martılar bizi ziyarete gelmiş. Kar da tam hızıyla devam ediyor. Kışı en güzel şekilde yaşıyoruz bu sene. İşte martılar böyle birbirleriyle kavga ediyor. Herhalde bu alfa martı. Hepsini kovuyor, bu erkek olan herhalde. Nasıl yiyor gözümün çiçeği.